Kısa zamanda her şey düzelecek. Üzülme artık. Hadi gel. Merhaba.
Merhaba.
Sibel Hanım'da randevumuz vardı.
Sibel Hanım'ın bir danışanı var. Buyurun istirahat edin.
Haftaya yine bekliyorum.
Teşekkür ederim Sibel Hanım.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Canım ben önce bir Sibel'le konuşayım, olur mu?
Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Basit bir şey aslında ama benim için manevi değeri çok büyük. Lösemili çocuklar yararına yapılan bir kermesten almıştım.
İsterseniz sizin için tamir edebilirim. Takı işiyle uğraşıyorum ben. Adresi veririm, yarın aldırırsınız.
Hamza benim bir planım var. Önce ben içeri mülteci gibi bir gireyim. Kaç kişiler, silahları var mı? Ortalığı bir kolaçan edeyim. Öyle bodoslama dalmayalım. Sonra duruma göre bir plan yaparız. Anlaştık. İnşallah. Necmi Minaksara Hünak.
مفيش خلص.
Rambeyo. Necmi Hanive. Eşmenaşu.
يلا برا.
Seyfi, B planı.
B planı derken Hamza.
Oldum olası plan yapmayı sevmem. O dost alacaksın Seyfi.
Bırak ulan o silahı. Bırak. Bırak.
Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz?
Nerede lan ev?
Ne evi lan? Neden bahsediyorsunuz siz?
Oğlum, İskender'le çocuğu tuttuğunuz ev lan.
Yanlış adama geldiniz galiba. Ben İskender falan tanımam.
Kardeş, sen bana güzel güzel anlat. Bak bu Hamza'nın muhabbeti sana sert gelir ha.
Bakalım hatırlayacağım mı lan? Deterjan sever misin lan? He? Oğlum çok pissin. Biraz temizleyelim seni. Aç lan ağzını.
Aç! Tamam lan! Aç lan! Allah aşkına! Aç şu manyağı başımdan!
Hamza kardeş, biraz duralım.
Lan! Lan konuşacağım! Aç şu manyağı!
Ben sana dedim kardeş. Değil mi? Anlat dedim güzel güzel. Ama sen illa dayak yiyeceğim dedin. Dök lan zehrini. Döksene lan.
Ece Hanım gelmek üzere yoldalar.
Niye getirdin beni buraya?
Seni merak eden biri var. Onunla tanıştıracağım.
İskender. Bak ben seninle çalışmaya evet dedim. Ahbap çavuş olmaya değil. Aklını bir yerine kazı.
Alıştım sana. Nereye gitsem yanımda götürmek istiyorum. Geç kaldın Ece. Yeni starın bekletilmekten hoşlanmıyor.
Beklemekten mi sıkıldınız? İskender'in soğuk esprilerinden mi?
Bizzat kendisinden sıkıldım.
İskender? Kim bu açık sözlü arkadaşın?
Sen tanıyorsun. Amcanın yere göğe koyamadığı Ömer Korkmaz yok mu? Ta kendisi.
Ece ben. Memnun oldum.
Ben de. Hanımefendi bakın. Kabalık yapmak istemem ama benim gitmem lazım.
Hiçbir yere bırakmam. Bugün bizimlesin. Birlikte yemeğe gidelim diyorum.
Küçük Ömer de senin hayattan keyif almanı ister değil mi? Hep iş, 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 iş. Hem Ece'ye sürprizimiz var. Daha seninle bizim fotoğraflarımızı çekecek.
Ah süper fikir. Hem bir bakayım. Styling'e bile gerek yok. Her şey tam olması gerektiği gibi.
Biraz yüzü solgun İskender'in. Ben onu renklendireyim. Ondan sonra gelir seve seve poz veririz Ece.
İskender, sen bu adamı ezme peşindesin ama ben bu fotoğraf işini aklıma koydum. Yeni nesil babalar.
Amcam bozulmasa bari. Modasının geçtiği ortaya çıkacak.
Onu bunu bırak da sen bu çocuğu buraya nasıl getirdin?
Ben seni ikna etmişim. Harbi'nin yeğeni, alemin gördüğü en inatçı kadın. Ömer'i ikna etmekten ne olacak?